Cezaymış o. Bu şarkıya bayıldım. Hey, hey, hey. Ya, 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 o, o.
Miko, tarih ödevi yapacaksın sanıyordum. Yoksa cezan erken mi bitti?
Benim için öyle. Aa, işte öğretmen geliyor ve pek mutlu görünmüyor. Bas gaza Bulkhead.
Ah, Miko. Miko, senin koruyucun olmam gerekiyor. Kaçış araban değil. Cezadan böyle kaçamazsın. Ya ailen öğrenecek olursa?
Unutma, Tokyo'da oturuyorlar. Ve geçici ailemi de dert etme. Sanırım onları korkuttum.
Miko, dinle dinle. Eğer lisede başarısız olursan şey gidemezsin. Ee, bilirsin. Ee, şey neydi? Neydi onun adı? Söylesene.
Ee, üniversite mi? Ah, sen de ailem gibisin.
Ah, onlar Japon değil miydi?
Farklı bir dil konuşsalar da aynı şeyi söylüyorlar.
Çünkü senin iyiliğini istiyoruz. Bu yüzden okula gitmelisin, hapse değil.
Aa, ne yaptın?
Bak Miko, savaşçı olmadan önce bir işçiydim, inşaatta. Bir şeyler yapardım ve kırardım. Hepsi bu kadar, tamam mı?
Bir şeyler kırmaya bayılıyorum. Senin gibi olmak istiyorum Bulk.
Ah, neden Ratchet gibi bir doktor olabilecekken benim gibi olasın ki?
Yeni enerjon sinyali alıyorum. Yunanistan denen bir ülkeden. Antik bir şehir, sanırım tarihi bir yer.
Antik Yunan'a? Ah, okul gezisi.
Zamanı gelmişti Knockout. Ben bekletilmekten hiç hoşlanmam.
Ah, uzun bir yoldu Starscream. Hala ızgaramdan böcek temizliyorum.
Evet, tamam, sen onlardan birisin.
Anlamadım.
Kendine saygısı olan bir Decepticon uçabilecekken neden kendin araç modu olarak bir araba seçer ki? Bunu hiç anlamam.
Çelik jantlarla görünüşüm çok güzel oluyor. Sanırım Lord Megatron'a laboratuvarda yardım lazım.
Evet, öyle de denebilir.
Vay!
İşte geldik.
Harika. İyi de bu Yunan kasabasında ne yapacağız?
Ben enerjon arayacağım. Sen tarih ödevin için araştırma yapacaksın.
Beni kandırdın Bulk. Hiç hoş değil.
Ha, sinyal gücü. Bir kazı alanı.
Vay canına.
İnşaattan anlarım. Tarayıcıma göre insanlar enerjon damarına rastlamış. Ve haberleri bile yok. Vay canına. Bu Cybertron dilinde.
Ne yazık ki eski lordumuz Megatron bir süredir bu halde bulunuyor. Ama mürettebat bir oylama yaptı ve bir uzmanın iyileşme sürecini hızlandırabileceğini düşündüler.
Daha önce çok kaporta işi yaptım Starscream ama ben tamirdense bozma konusunda iyiyim. Ha, yardımcım yanında olsa iyi olurdu.
Ben ikinizi de çağırdım. O nerede?
Aradığında yeni bir enerjon sinyalinin peşindeydik. Sonuçları keşif yapınca öğrenebileceğiz.
Neden antik Yunanlılar bir enerjon hasatçısı resmi yapsın?
O yuvarlak şey ne biliyor musun? Göründüğünden daha zekisin.
Ama senin sandığından daha şapşal.
Breakdown.
<laughs> Beni özledin mi?
Canımdaki böcek izi kadar.
Bu teneke kafayı tanıyor musun?
Bir geçmişimiz var.
Ve senin de bir ev hayvanı. Yakalamacı oynar mı? Hmm? Yakala!
Miko sen saklan.
Ops, umarım o güzel resim çok önemli değildi.
Bir şeyleri kırmada iyiyim demiştim.
Sen bana güven Bulk. Resmin resmini çekmiştim.
Bu gerçekten de bir enerjon hasatçısı. Eskiler tarafından yapılan güçlü bir aygıttır. Saf enerjonu her türlü kaynaktan çıkarmamızı sağlar.
Antik Yunanlılar otobotları tanıyor muymuş?
Hayır. Eskiler genelde o devrin sanatını mesaj iletmek için kullanırdı. Bu resim büyük ihtimalle bu gezegende bir yerde gizli olan hasatçının yerini belirten bir işaretti.
Aa, Optimus, eğer hasatçı enerjonu her şeyden çıkarabiliyorlarsa ve hepinizin içinde de enerjon olduğuna göre...
Decepticonların elinde hasatçı korkunç bir silah haline gelir.
Gördün mü? O resmi paramparça etmen dahiceydi.
Miko çok haklı. Konlar hasatçıyı resim olmadan nasıl bulabilir?
Yüksek hızlı internetten. Antik Yunanlı ve altın küre diye bir resim taraması yaparsan bu çıkıyor işte. Bir müzedeymiş.
Bu o alet mi?
Ajan Fowler'la temasa geçin.
Özel ajan William Fowler'a ulaştınız. Şu anda ağır bir eğitim almaktayım ve salıya kadar müsait olamayacağım.
Hmm, makinelerle konuşmayı hiç sevmiyorum.
Ajan Fowler'ın direkt yardımı olmadığına göre hasatçıyı kendimiz almamız gerekiyor.
Hey, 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 almamız mı? Yani müze malını mı çalacağız?
Bu biraz yasa dışı.
Ah.
İnsan yasalarını çiğnemek istemem. Ama Decepticonlar hasatçının yerini öğrendikten sonra onu ele geçirmek için yapmayacakları hiçbir şey yoktur. Gizlice hareket etmemiz gerek.
Ah, tamam, lütfen alınma Optimus ama gizlice ve dev robotlar pek uyumlu şeyler değil. Müzeler halka açıktır ve bekçilerle güvenlik kameraları olur.
Sorun değil. Biz içeri sızacak kadar küçüğüz ve hükümet sırrı da değiliz.
Miko, bu akıllı camı bilmiyorum.
Ama bu en iyi seçenek olabilir Bulkhead. Ne kadar tartışırsak Decepticonlara o kadar zaman veririz.
Hı hı. Bu kesinlikle o.
O zaman korkarım Megatron'un sağlığı biraz beklemek zorunda. Şimdi hasat zamanı.
Otobotlar, konum bildirin.
Batı kanadı tamam.
Güney tarafı izlemede.
Gözlemeye devam edin. Jack, Miko, Rafael, sizi rahatça görebiliyorum. Hasatçıyı aldıktan sonra Ratchet'la temas kuracağız. O da sizi üsse geri gönderecek.
İçeri normal bir şekilde girmeyeceğiniz için alarm çalıştırma konusunda endişe etmeyin. Ama güvenlik görevlilerinden kaçınmak için elinizden geleni yapın.
Orada.
Güzel jantlar. yirmi dörtlük mü? Tam bir ağır yükçüsün. Tıpkı şu arkadaşım gibi.
Konlar burada.
Optimus'u yakaladılar.
Ne?
Aa, aa!
Hadi gitme vakti geldi çocuklar. Aa, em, ne haber?
Benimle gelin bayan.
Aa, aa, aa. Aa!
İyi olmadı. Arcee! O...
Bu Soundwave.
Evet, bu maç bizim.
Güvenlik Miko'yu yakaladı.
Ne? Ben peşinden gidiyorum.
Bulkhead, Miko yakalanmış olabilir ama zarar görmeyecektir.
Bak evlat, eğer bu bir şakaysa şunu bil ki yetkililer şu anda yolda. Küreye ne olduğunu bana söylersen herkes rahat eder, tamam mı?
Tarih ödevim için araştırma yapıyordum. Zaman nasıl geçti anlamadım ve kapanıştan sonra içeride kapalı kaldım.
Peki tarih ödevin ne hakkında? Bilmeyi çok isterim.
Ee, e,
Starscream hasatçıyı büyük ihtimalle mümkün olduğu kadar kısa sürede çok miktarda enerjon çıkarmak için kullanacaktır. Gezegenin normalde işlenemeyecek enerjon kaynaklarına yönelecektir. Büyük bir dikkatle davranın. Starscream hasatçıyı bizlerden birine doğrultmaktan hiç çekinmez. Bulkhead, sen burada kalsan çok daha iyi olur.
Gidip müzeyi basmak için mi?
Ratchet'a yardım etmek için. Sen Miko'nun koruması olabilirsin ama ona insan yardımı lazım. Ajan Fowler şu an en iyi seçeneğimiz.
Özel ajan William Fowler'a ulaştınız. Şu anda ağır bir eğitim almaktayım ve salıya kadar müsait olamayacağım.
Hala cevap yok.
Fowler şu anda havuz kenarında keyif çatıyordur.
Bulkhead, ona ihtiyacım vardı.
Eğer hasatçıyı müzeye götürürsek Miko'yu kurtarabiliriz.
Decepticonlar onu tekrar çalsın diye mi yani?
Ne kadar şapşalım.
Peki Miko'ya nasıl yardım edeceğiz?
Müzeye bu benzerini götürerek. Eh, eğer Bulkhead kaynak makinemi ezmeseydi bu çok daha hızlı olacaktı.
Hırsızlık ve haneye tecavüz. Listeye sahtekarlığı da ekle.
Ah. Keşke Miko'yu oraya hiç... O yıkıntılarda sadece hasatçının resmini bulmadık.
Anlayamadım.
Starscream şapşal değil. Elinde nasıl bir alet olsa da kolay yoldan gidecektir.
Burada alınmayı bekleyen bir sürü enerjon varken neden dağları oynatalım ki? Neden? Antik otobotlardan gelen bu güzel hediye sayesinde.
Aa, aslında Komutan Starscream, bu Breakdown ve benden bir hediye.
Ah. Bu kadar çok enerjon şu kadar küçük bir aletin içinde.
Bu antik otobotlar işini biliyormuş Lord Starscream. Ah. Ah.
Ah, olamaz.
Yine mi sen?
Bayağı irisin. Bu biraz uzun sürecek. Aa, e, bekle. Ne yapıyorsun?
En iyi yaptığım şey... Bir şeyleri kırıyorum.
Bence cezalandırılmayı hak etti.
<laughs> Savaşalım mı?
Hmm, hadi gidelim.
Merhaba.
Tabii bir de Deus Ex Machina prensibi var. Ee, makineden gelen güç. Ee, tabii Yunan hikayelerinde bir anda bir karakter çıkar ve her şeyi düzeltir.
Aa, demek öyle genç bayan. <laughs> Eminim polisler de bu tarih ödevini dinlemek ister, değil mi? Söyle bakalım.
Ben özel ajan William Fowler. Çalıntı mal bulundu ve tekrar müzeye iade edildi. Kız benimle geliyor. Telefonunu düşürmüşsün. Onu yerde buldum. Tam da tarih ödevinin yanında.
Ha?
Git bakalım.
Ee, İyi zamanlama Bulk. Tarih bilgim tükenmek üzereydi. Bunları bilmiyorum sanıyordum.
Sanırım göründüğünden daha zekisin.
Baskı altında.
Ben de öyle.
Tarih ödevimi bitirmek için sabırsızlanıyorum. Otobotların antik uygarlıklarla nasıl temasa geçtiğini yazacağım.
Ah, bunun seni üniversiteye sokacağından emin değilim Miko.